Fransız Limoges kalitesi, İtalyan dizaynı. KRC, Patte Limoges.
Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? İskender'in yeri değil mi burası Abdülhey?
Başbakan suikastinin ardında 5 kişilik tim var.
Kurumu temizlemek için İskender'in üstüne gitmemiz lazım.
Abi şu anda Cevat kameralara takılmış.
Nerede?
Beni hanginiz sattıysa bunu onun yanına bırakmayacağım.
Ulan geri zekalı, ben tanırım o psikopat Memati'yi. Seni yakmadan peşini bırakmaz. Öldürmen umurumda değil. Gladio'yu elinden kaçırma Polat Alemdar. Seçim senin.
Kim Gladio'nun G'sine hizmet etmişse onu temizleyeceğim.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Star'da.
Yeni buluşlar peşindeyim. İnternette bana yardımcı olacak pek çok site var. Ama
sınavlar için daha fazla test çözmek.
Yurt dışındaki arkadaşlarımla internetten konuşup İngilizcemi geliştirdim.
Babam ben çocukken internet mi vardı deyip interneti kullandırtmıyor. Çok kötü.
Almıyorlar.
Keşke internetim olsaydı.
İnternette zararlı içerik varsa Türk Telekom'da da nette çocuk var. Anneler babalar, internetten korkmayın. Çocuklarınızı bu bilgi kaynağından koparmayın. Nette çocuk varla okuldaki kadar güvenli internet şimdi evinizde.
Aa, nette çocuk varsa ben de varım demek. Yaşasın, teşekkürler Türk Telekom.
Bize bir şey yok mu?
<laughs> Senin zamanında internet mi vardı ki? <laughs>
Gördüğünüz gibi çocuk gayet net.
Şimdiki çocuklar daha şanslı. Türk Telekom'dan nette çocuk var.
Bir kadın kendine baktığı gibi evine de bakmalı. Polisan Home Cosmetics. Evinizin makyajı.
Numarasını Vodafone'a taşıyanlara her yöne 1500 dakika hediye.
Sıradan deterjanlar bulaşıklarınızı matlaştırabilir. Calgonit'le cam ürünleriniz %57 daha fazla parlar.
Aslanım patronunuz aradı, bir dosya varmış galiba. İhale dosyası. Bunu göndermenizi istedi. Evet.
Tamam. Benim yanımda jetim var zaten, hemen gönderirim.
Ne? Jet mi? Jeti varmış oğlum kızın. Jeti mi varmış? Öyle dedi. Şey, bir dosya için çok masraflı olmasın koca jet.
Yok yok, masraflı değil, ben sürekli kullanıyorum zaten.
Oğlum beni durdursun.
Avea'dan internette jet gibi uçuran mobil modem. Jet. Üstelik şimdi 12 aylık 3G internet paketi alana jet hediye.
Arabayı değiştirmem lazım. Kız jet kullanıyor.
Yeni bir hayata susayanlar, Sinpaş'ın su medeniyetinin yeni başkenti Aqua City 2010'da buluşuyor.
Gelin siz de hayatınızın zevklerini çoğaltın.
Bir kadın kendine baktığı gibi evine de bakmalı. Polisan Home Cosmetics. Evinizin makyajı.
Karşınızda konuşan ben Ayben, müzik ve aranjman bizim, çelikten elimdeki dünya. Küçük benden hükmederim ona ben, sanal alemden aşırı hız gerekir. Bu alemde 220 gösterir benim takometre, 958 kalır aheste, dünyaya hızlı bağlan 3G ile. Arçelik artı 3G eşittir dünya senin elinde, en hızlı internet artık dizinin üstünde her yerde.
3G'den faydalan diye dizüstü bilgisayarlar World'e özel 37 liradan başlayan taksitlerle. Alpella Ole, 10 parmak 10 çikolata.
Bakteriler banyonuzda saklanacak en iyi yeri buldu. Diş fırçanız. Bu yüzden Oral-B uzmanları yeni Expert Antibakteriyel diş fırçasını geliştirdi. Expert Antibakteriyel tam 3 aya kadar fırça üzerinde bakteri oluşumunu engeller ve bakteri plağını %90'a kadar kaldırır. Yeni Expert Antibakteriyel diş fırçası Oral-B'den.
Taksi.
And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit.
Pardon.
Çikolata hiç bu kadar ince olmamıştı. Yeni Eti çikolata keyfi Sticks. Hayat inceliklerle güzel.
Büyüyünce bir yıldız olacaksın.
Demişti babam. Bunun için her zaman güzel gülümsemenin çok önemli olduğunu söyler. Ben de gülümsememin değerine yakışanı yapıyorum.
Yeni Ipana 3 boyutlu beyazlık lüks, diş lekesinin çoğunu 14 günde çıkartır. Parlatıcı mikrogranüller içeren beyazlatıcı lüks formülü büyüleyici bir beyazlık sağlar.
Gülümsememi seviyorum.
Yeni Ipana 3 boyutlu beyazlık lüks. Gülüşünüz göz kamaştırıcı.
Twingo ile yuvanız daha sıcak. Kumtel. Isıtmak bizim işimiz.
Ay Rıfkı. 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 Ya Rıfkı yine uyuyorsun ya.
Aile saadeti olmazsa olmazlarından. Bu konuda hassasım. Hemşerim uyan bak bir. Hemşerim bir kalbin adamı ol ya, bir dikel ya.
Allah uyandı ya.
Yani. Yenge içi geçer gibi olursa tekrarla. Arzu ettiğin dinamik, canlı Rıfkı karşında garanti. Bardaklar kalsın, görüşürüz.
Nescafe Klasiğin yenilenen tadıyla uyan Türkiye.
Keyfi yudumla.
Daima keyif veren, karşı konulmaz tutkuları harekete geçiren, ömür boyu baştan çıkartan, bir yuva sıcaklığı yaşatan benzersiz kakao lezzeti. Puding Doktor Oetker'den.
Twingo ile yuvanız daha sıcak. Kumtel. Isıtmak bizim işimiz.
Motosikletten otomobile, iş makinelerinden uçağa kadar her araca lastik üreten marka hangisi? Tabii ki Bridgestone.
Tekrar merhaba Cüneyt. Neydi? Hah, biz iki tane tavuklu King Chicken istiyoruz. Güzelim, King Chicken zaten tavuk demek. Ay, akıl mı kaldı bende? İki menü 8.75, tek menü 6.75. Aa, o zaman bir dahakine tek geleyim ben. Değil mi Cüneyt?
Bütün dünya anladı. Gerçek fiyat Burger King'de. 2 King Chicken menü 8.75, tek menü sadece 6.75. Her yaşa, her cebe.
Formula 1 teknolojisi ve deneyimini aracınızda yaşatan tek lastik markası hangisi? Tabii ki Bridgestone.
Şimdi Total istasyonlarına gelin, Akses'le 3 kere 100 liralık akaryakıt alın, 30 lira çift para kazanın. Total, doğru yerdesiniz.
Sıradan deterjanlar bulaşıklarınızı matlaştırabilir. Calgonit'le cam ürünleriniz %57 daha fazla parlar.
Numarasını Vodafone'a taşıyanlara her yöne 1500 dakika hediye.
Günlük kullanıma uygun bir şampuanla saç dökülmesine karşı etkin çözüm sunan bir şampuan bir arada olabilir mi? Artık mümkün. Biomen erkeklere özel şampuan. İçeriğindeki biyoaktifler sayesinde saç dökülmesini azaltır. Dökülmelere karşı biyoaktif önlem. Biomen.
Heyecan, macera ve dövüş sanatlarının nefes kesen hızı aksiyon filmleri gala kuşağıyla Star ekranlarında. Rüzgar kadar hızlı, panter kadar yırtıcı. Bütün dünya ondan söz ediyor. O, Uzak Doğu'nun yeni efsanesi. Tony Jaa, sinemalarda olağanüstü gişe başarısı yakalayan Koruyucu, Cuma akşamı aksiyon filmleri gala kuşağıyla Star ekranlarında. Ve hemen arkasından yine hızıyla sizi büyüleyecek bir aksiyon. Adaletin sembolü. Çocukluk arkadaşı üç dövüşçünün inanılmaz hikayesi ve müthiş bir görsel şölen. Adaletin sembolü, Cuma akşamı aksiyon filmleri gala kuşağıyla Star ekranlarında.
Emjoy paketlerinde Milka Gofret, Turkcell'den kontörler ve mobil oyunlar var. Boş yok. Ha bu arada Emjoy bir kişiyi de uzaya gönderiyor. Bildiğin uzay. Detaylı bilgi maceraya.com'da.
Fransız Limoges kalitesi, İtalyan dizaynı. KRC, Patte Limoges.